Merhabalar. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanını okumaya başladım. Daha doğrusu Ahmet Hamdi Tanpınar'ı okumaya başladım. Ve elimde bulunan kronolojik olarak ilk yazdığı kitaplardan biri de Huzur'du. Onun devamı işte Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Mahur Beste falan diye devam edecek. Mümkün olduğunca bitirmeye çalışacağım Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kitaplarını. Huzur'la başladım. Bugün ilk gün 45 sayfa falan okudum. Aman aman çok okumadım öyle. Yarın da arttırarak belli bir tempoda devam etmek istiyorum. Bu yoğunluğumun arasında da sıkıştırmalıyım diye düşünüyorum kitapları. Burada güzel bir sahne var. Onu sizle paylaşmak istedim. Mümtaz Nuran'la beraber İstanbul'un ara sokaklarında yürürken bir gün kulaklarına bir çocuk oyunu tekerlemesi geliyor. Bu da sizin bildiğiniz üzere Aç Kapıyı Bezirganbaşı tekerlemesi. Şimdi onu ben şarkı tonunda çok okumayayım ama aç kapıyı bezirgan başı falan diye devam ediyor işte. Neyse. Şimdi esas işin ciddi tarafına gelelim. Bunu Mümtaz duyuyor ve içinden şu düşünceler geçiyor. Çocukların hepsi gürbüz ve güzeldi. Fakat üstleri başları perişandı. Bir zamanlar Hekimoğlu Ali Paşa'nın konağı bulunan bir mahallede bu hayat döküntüsü evler, bu fakir kıyafet, bu türkü ona garip düşünceler veriyordu. Nuran çocukluğunda bu oyunu muhakkak oynamıştı. Ondan evvel annesi, annesinin annesi de aynı türküyü söylemişler ve aynı oyunu oynamışlardı. Devam etmesi lazım gelen işte bu türküdür. Çocuklarımızın bu türküyü söyleyerek, bu oyunu oynayarak büyümesi. Ne Hekimoğlu Ali Paşa'nın kendisi, ne konağı, hatta ne de mahallesi. Her şey değişebilir. Hatta kendi irademizle değiştiririz. Değişmeyecek olan, hayata şekil veren, ona bizim damgamızı basan şeylerdir. İhsan bunları ne kadar güzel anlardı. Bir gün her ninnide milyonlarca çocuk başı ve rüyası vardır demişti. Sokaktan gelen o sesleri duyup yüzlerce yıldır artık nesilden nesile, annelerden anneye, annelere sokaklarımıza ulanan tekerlemeler, işte şarkılar, türküler sokaklarda hala canlı bir şekilde yaşıyor. İşte o 40'lı yılların sonlarında.
Ve İhsan bunlarla alakalı çok güzel bir tespit yapıyor. Her ninnide milyonlarca çocuk başı ve rüyası vardır. Bizim kulaklarımıza o üflenen, bizim kulaklarımızın duyduğu sesler, nefesler, sözler aslında binlerce yıldır milyonlarca çocuğun kulaklarının işittiği seslerdi, sözlerdi. Bu yüzden de ayrı bir kıymeti vardı aslında. Herkes bu milletin kültürünün tornasından çıkıyordu bir şekilde. O yüzden geçmişin güzellikleri yine günümüze ulanarak geliyordu aslında. Fakat günümüzde hiçbir çağda, yani tarihin hiçbir çağında yaşanmamış kırılmalar yaşanıyor aslında ve biz şu an onun tam göbeğindeyiz bütün insanlık olarak. Bununla her kültür bir şekilde savaşmak zorunda. Çünkü bu annelerimizin nesilden nesile aktardığı ya da işte bizim erkeklerin nesilden nesile aktardığı şeyler bugün sekteye uğradı. Artık oyun alanları değişti. Artık ekranlar hayatımıza girdi. Ve bu sefer bir kültür bilinçli bir şekilde değil, tamamen hayatın doğal akışında yavaş yavaş toprağa gömülmeye başladı. Biz Ahmet Hamdi'nin Huzur romanında bu küçük sahnesinde Mümtaz'ın neler yaşadığını, neler düşündüğünü anlayabiliyoruz. Ama yarın öbür gün, hatta belki bugün, yani ortaokuldan liseye geçmiş bir talebe diyecek ki aç kapıyı bezirgan başı. Yani bu cümleleri okuduğunda bu kitapta o melodi çalmayacak. Yani onu o çocuk duyamayacak okurken. Veya bu neymiş diye bir Google'a girecek, bakacak. Çünkü kafasına bir oyun tipi de canlanmayacak. Yani çocuklar nasıl hareket ediyor, nasıl sıraya giriyor işte falan filan diye hani düşünemeyecekler bile. O yüzden bu müthiş bir kopukluk aslında. Bilmiyorum bunun telafisi olur mu? Telafi edilmesi gereken bir şey mi? Veya o çağlar arasındaki bağ önümüzdeki nesiller tarafından nasıl tekrardan inşa edilecek bilemiyorum. Çünkü günümüzdeki oyun anlayışı, işte atıyorum bizim zamanımızda Minecraft vardı. Online bir şekilde oynuyordun. Ya da işte çeşitli savaş oyunları vardı. Günümüzde Roblox var. Hani gençler bunları oynuyor. Artık sokak oyunun kültürü çok kalmadı. Bir internet kültürü var ve bu evrensel bir kültür. Aynı zamanda artık sokak arkadaşları yok. Yine Discord'dan konuşan bir çocuklar var.
Bilmiyorum bunların sesleri, bunların sözleri, bunların kendi arasındaki oluşturduğu o medeniyet ne kadar yarınlara kalabilecek? Çünkü sektör inanılmaz hızlı akıyor. Bir kutu kutu pense oyunu binlerce yıldır bu topraklarda oynandı belki ama bir Minecraft oynanamayacak. Bir Call of Duty oynanamayacak. Bir League of Legends oynanamayacak. Bilmiyorum işte o kültürler arası kopukluk bu kadar hızlı olacağı için hani nesillerin birbirine olan sağırlığı aslında her geçen zaman biraz daha kısalacak. Belki nesiller artık 5 yılda 10 yılda birbirlerine sağır hale gelecekler. Bunları bilemiyoruz. Evet. Şimdilik bu kadar. Çok uzun konuştum zaten. Huzur romanını okumaya başladım. Çok daha güzel cümleler, çok daha güzel sözler vardı bu 45 sayfada bile olsa. Bakalım. Devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın efendim.